Mümin evinden belli olacak. Kalitesi evinden belli olacak. Öyle tarikat meclisinde ya Allah haydi bir zikir, haydi bir zikir, coştu, bayıldı, heyecanlandı. Eve gidince bir ceberut, çocuklarının sevmediği, ailesinin sevmediği insan bu ashab-ı kiramda yoktu. Yeni moda bu. Camide evliya, evde eşkiya. Bu Peygamber aleyhisselamın okulu olan Ashab-ı Suffa'nın yetiştirdiği talebe modeli değil. Onlar evlerine gidince hanımları bugün hangi ayet indi ki sen bu hale geldin diye soru sormak zorunda kaldılar. Kadınları kocalarının üzerinde inen ayetleri hissettiler. Muhakkak bugün bir ayet indi sen bu hale geldin. Boya gibi boya, fırça ile boyanmış gibi oldular. Allah onlardan razı olsun. Kaliteli mümin. Eğer filan konuda bir ayet indiyse o ayeti boya gibi üstüne sürdüler. Evlerine gidince hissedildi onların bu ayeti dinlediği, bu ayete iman ettikleri. Biz camide Kadir Gecesi diye bir programda hangi müminsek evimizde o müminiz, çocuklarımızla piknik yaparken o müminiz kalitemizden dolayı. Öbür türlü çakma mal gibi vitrinde güzel görünüyordu, aldın eve geldin çalışmıyor. Garantisi de yok, gitti. Camide güzel, sohbet dinlerken güzel, Riyazu Salihin dersinde harika, eve gelince yok, çalışmıyor. Hayır, peygamber imalatında aleyhissalatü vesselam böyle yok. Camide neyse evde de o, evde neyse ticarette de o, savaş meydanında da o, yürürken de o, konuşurken de o, kaliteli çünkü. Dört mevsimlik insandır mümin. Sadece yaz aylarında güzel çalışıyor, kışın işe yaramıyor. Mümin vasıflı insandır, kaliteli insandır. Bu kalitesi her şeyden önce, camiden önce, vakıftan, dernekten, tekkeden önce evinde belli olur. Arkadaşlarından önce eşine belli olur. Kocasına karşı tavrından kadının imanı anlaşılacak. Kadına karşı tavrından erkeğin imanı anlaşılacak. Bunun için müminin evinde belli olacak kalitesi kardeşler. Her şeyden önce bir defa evliliği sosyal bir hak, yasaların tanıdığı bir hak olarak bilenler bu kaliteyi kaybederler. Evlilik Allah'ın nimetlerinden, ihsanından biridir. Evlilik diye bir paket Allah sana uzatmıştır. Kur'an-ı Kerim'imiz Peygamberlerden bahsederken, sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimiz'e eski peygamberlerden bahsederken, senden önce de peygamberler gönderdik ve onlara hanımlar lütfettik buyuruyor. Hanım, hanım. Allah Allah. Buna ne diyecek müminler? Yani ey Muhammed, senden önce de biz peygamberler gönderdik. Onlara da kitap verdik, nübüvvet verdik, mucizeler verdik değil. Dikkat edin. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. Senden önce de biz peygamberler gönderdik. Onlara da hanımlar ihsan ettik. Demek ki bir mümin erkeğin elinde bir hanım olması, Allah'ın nikahıyla bir hanım olması, bir peygambere takdim edilecek bir iyilik, bir ihsan düzeyinde nimetidir Allah'ın. Cadalos, huysuz, peygamberlerinki de öyleydi zaten. Onlarla öyle idare ettiler. Bu kızı al çocuğun olsun bundan dedi. Çocuğu olunca da bunu gözüm görmesin, uzak çöllere götür bunu dedi. Peygamber hanımı. 10 tane iman eden yoktu İbrahim Aleyhisselam zamanında. 3 kişiydiler. O 3 taneden bir tanesi böyle kumalık yaptı. Çekemezlik yaptı. Bu genç kızı bırakar seni boşarım mı dedi İbrahim Aleyhisselam. وَجَعَلْنَا لَهُمْ اَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. Peygambere ikram edilecek bir nimet, bir ihsandır. Allah'ın adıyla kıyılmış bir nikahla ihsan edilmiş bir eş.